Merhabalar güzel annelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeğime iki gündür hazırlayıp yedirdiğim bir tariften söz etmek istiyorum. Lop lop bitiriyor kabı. O kadar seviyor ki daha önce neden hiç hazırlamadım diye kendime kızıyorum. Ee, hiç denemedim. Her defasında muzla karıştırıp veriyordum avokadoyu ya da kuru meyvelerle karıştırıp veriyordum ki sevsin. Ama iki gündür şeftaliyle hazırlıyorum. Bebeğim o kadar yiyor ki kapta bittikten sonra tekrar tekrar istiyor. Bu yüzden sizle de paylaşmak istedim. Umarım sizin bebeğiniz de çok severek yer. Bunun için gerekli malzemelerim: bir olgunlaşmış avokado, yarım şeftali, büyük boy şeftalinin yarısını kullanıyorum ve tarifimi hazırlıyorum. Bir kaşık yardımıyla avokadomu kabıma alıyorum. Kabuğunu soyup üçe böldüğüm şeftalimi de ekliyorum üzerine. Cam rendeye ihtiyacım olacağını düşündüm ama ikisi de yumuşak olduğu için çatal yardımıyla ezmek yeterli olacaktır. İyice ezmeye başlıyorum. Ve pürem hazır. Şimdiye kadarki en güzel karışım bu diyebilirim. Ben bile tadına bayıldım. Mutlaka denemelisiniz. Bebeğinizin severek yiyeceğine çok eminim. Bebeklerimize şifa olsun. Herkese iyi günler diliyorum.